Selamünaleyküm cümle güzel insanlara ve aleyküm selam cümle insanlara. Buradan çiçek kökleyenlere bir şey söylemeyin. Hiç yakışmaz. Ne söylenir? Buradan, buradan. Normal böyle, bak böyle toprağına bak. Gördün mü? Normalde her şey burası. Normal. Bak bu buranın cümlesi bu şekilde olması gerekiyor ve bu şekilde. Yani böyle seyreltiyorlar. Buradan seyreltiyorlar. Yani gelip geçerken böyle söküyorlar. Özel olarak gelip söküyorlar. Ben bir buradan ben rastlasam, rastladım. Bir de var rastladım, ondan müdahale oldum. Mutlaka müdahale olurum. Müdahale olurum derken engel olmaya çalışırım, engel olurum. Evet. Bu güzellik organizasyonda emeği geçen katkı olan cümle insanlardan Yüce Allah'ım razı gelsin. Bu ve benzeri diğer güzellik organizasyonlarda emeği geçen vesile olan cümle insanlardan Yüce Allah'ım razı gelsin. Bu ve benzeri güzel olan yerlerden çiçek kökleyen, darp eden, buraları darp eden, zarar veren insanlara sizlere havale ediyorum. Ne söylemesi gerekirse siz onlara söyleyiniz. Ben de söyleyeceğim ha. Ne söylemesi gerekir? Bu ve benzeri yerleri, güzellikleri darp eden, zarar veren insanlara neler söylenir veya neler söylenmez? Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Allah'ımdan cümle güzel hastalarımıza acil şifalar temenni ediyorum. Hastalarımızla ilgilenen güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu olarak görevlerinde yüksek başarı kolaylıklar temenni ediyorum.